İnsanoğlunun ilk uzaya açılıp Ay'a gitmesiyle uzay çağı başladı. Bazı gezegenlerde hayat devam etmekte, yaşam sürmekteydi. Birden gizli ve çok güçlü bir düşmanla karşı karşıya kaldı.
Kara köpek seni!
Bu düşman kimdi? Hangi galaksideydi? Galakside bulunan dünya düşmanları silahları ne kadar güçlü olursa olsun beyinleri yoktu. Dünyalılar bu bilinmeyen düşmanı aramaya başladılar. Ama ne yazık ki gönderilen hiçbir savaşçı geri dönmedi.
Kara köpek seni! Beri bak, bir kafanı kaldır. Allah bak. Bunu bu var ya. Şunun tipine baksana ya.
En büyük Türk savaşçısı ve diğer dünyalılar uzaya açılıp bilinmeyen düşmana savaş ilan ettiler.
The carrier is under attack. Drop the anchor and stand by. Oh God. It can't be Godzilla. What on earth is that?
Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Soldiers, report to your stations. I repeat, to your stations. It's on the right side.
Bismillah, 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 bismillah.
Ay hoştu lan.
Godzilla!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Dünyayı en zayıf anında yakaladık ve artık ele geçirmemiz çok kolay. Yalnız hala dayanıyorlar, bunu anlamıyorum. Anladığım insan beyninin gücü. Eğer bir insan beyni ele geçirirsem dünyayı elde edebilirim. Dünyaya hükümetme zamanı geldi. Savaş gemileri saldırı emrimi bekleyin.
Watch out for those drones. Knock them down to reduce the pressure of their attack. Pay attention to the trajectory
Bitmiyorlar bir türlü. Kalabalık geliyorlar. Üstlerine gidelim.
of missiles and avoid their target destination. They're coming again! Intercept them!
Gelenleri karşılamaya hazır ol.
Lan kes!
Hold on! Keep shooting!
Of our passengers.
Salak, yemin ederim geri zekalı bir çocuk ya. Al kırdın kırdın. Ne kırması ya?
Tamam düşünen kahraman olamaz.
Is everyone okay? Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet. Wait, is it gonna fire a
Hareketlere bak, hareketlere. Ha.
beam at us?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Watch out! Unbelievable. We're still alive. It's Kong. Huh.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Are they drawn by that colossal
Bak Allah beni güvercin yaratacak. Şunların arkasına konacağım. İkisine de birer tokat koyacağım, bağırları yansın.
heap of metal? Those drones are All right. Their last stand. Watch out!
Aman tanrım, aman!
Hey, you doing okay?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Technology of this aircraft is one of its kind. I wonder who came up with this. Drones incoming. It's all up to you, my friend. Be careful! Kong saved us again. I hope that he's all right.
Geri zekalı. Sen manyak mısın lan?
Evet manyağım.
Whoa, what a sight! I'm speechless.
Cevdet! Lan şerefsiz!
Hadi şerefsiz sensin la!
Lan namussuz!
Evet pezevenk!
Seni, onu, sülaleni, dükkanını, apartmanını, her şeyini havaya uçururum.
Mechagodzilla is weakened.
Ben biraz geç kızarım ama kızdım mı adamın tepesinden duman çıkarırım evelallah.
İkinizi de karım yapacağım oğlum, karım.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bekle celladın geliyor, bekle!
And his name is John C.
Ananı avradını bilmem ne.
Totally a peaceful observation and tracking. I hope that the info we collected is useful.
I see the girls walk by dressed in their summer clothes.